Şimdi sizi CİMER'e şikayet etmeye gidiyorum. Çünkü iç giyim ürünlerinin iadesini kabul ediyorsunuz. Şimdi sizi CİMER'e şikayet etmeye gidiyorum. Çünkü ürünlerimin iadesini kabul etmiyorsunuz. Selamlar canım benim, iç giyim iadesi konusundaki bütün merak ettiğiniz soruları cevaplamaya geldim. İlk önce en çok yorum aldığım konuyu söylemek istiyorum. Neden bu iç giyimlerin iadesini kabul ediyorsunuz? Hem tiksiniyorsunuz hem gidip iade kabul ediyorsunuz. Neden iade kabul ediyorsunuz kısmına gelince kimse bana iade kabul eder misin diye sormuyor. <laughs> Ben ürün iadesi kabul etmiyorum. <laughs> Şu şekilde açılmış bir ürünse hijyen etiketi dediğimiz bu etiket. Bu etiket açılmışsa ki ben zımbalıyorum üstüne, şeffaf poşetin üstüne zımbalıyorum. Eğer bu açıldıysa iç giyim iadesini reddedebiliyoruz. Kanıtlarsam tabii ki platforma. Kanıtlamak için de ne yapıyorum? Kamera kaydını alıyorum. Platformlar zaten on dört gün boyunca müşterinin iade hakkı var diye kargo kodu oluşturmalarına izin veriyor. O yüzden de satıcılarla alakalı değil bu iade durumu. on dört gün boyunca müşterinin iade etme hakkı var. İstediği kadar hijyen ürünü olsa da iade edilebilirliği olmasa da platformların e, algoritmalarıyla alakalı bence. Algoritma e, müşterinin kargo kodu oluşturmasına izin veriyor ve müşteri de ürünü bize açtığı halde ya da kullandığı halde gönderebiliyor. İşte ben de bu yüzden her paketlemede mutlaka kamera kaydını alıyorum. Her iade açılışında mutlaka kamera kaydını alıyorum çünkü benim platforma kendimi savunmam gerekiyor. Sanırım en çok merak edilen soruyu yanıtladık. En çok sorduğunuz sorulardan biri de kim karşılıyor bu kargo paralarını? Müşteriye gönderilen kargoyu da ben karşılıyorum. Dönen iade kargosunu da ben karşılıyorum bu arada. Bu da çok soruluyor. Ürünü size ilk gönderirken satıcı karşılıyor. Ürün sizden iade geldiğinde satıcı karşılıyor. Ürün müşteriye geri gönderildiğinde platform karşılıyor. Eğer hala on dört gün iade hakkı varsa ve müşteri ben seninle uğraşmak istiyorum, on dördüncü günde tekrar kargoyu göndereceğim diyorsa yine satıcı karşılıyor. Satıcıya dönen iadenin de iadesini. Tekrar reddedip müşteriye gönderdiğinizde bunu da platform karşılıyor. Yani beş kargo gönderiliyorsa üçünü satıcı karşılıyor. Platformlardan aldığımız o on kargo hediyeli paketlerden siz de yararlanabiliyor musunuz? Hayır. O tip kargo hediyeli paketlerden aldığınızda sadece siz kargo parası ödemiyorsunuz. Satıcı olarak biz ödemeye devam ediyoruz. Yani bizim için hiçbir şey değişmiyor. Sadece görüntüde bir paket almış oluyorsunuz. O ödemediğiniz kargoyu satıcı ödüyor. Umarım bütün sorularınızın yanıtlarını en şeffaf şekilde verebilmişimdir. Video bu kadardı. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Instagram, YouTube, TikTok hepsinde Elfcuik ismiyle beni bulabilirsiniz. O zaman öptüm.